Efendim hayırlı sahurlar olsun. Geceniz mübarek olsun. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Yine rahmetini, bereketini, mağfiretini, muhabbetini, bütün güzelliklerini topladı ve geldi Ramazan-ı Şerif. Bir Ramazan'a daha kavuşturan Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Bu sene mahzunuz. Ramazan-ı Şerif'i de biraz mahzun karşılıyoruz açıkçası. Büyük bir afet, o afetin hala yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Şu güzel vakitlerin hatırına depremde kaybettiğimiz bütün canlarımıza Cenab-ı Hak'tan rahmet dilerim. Yaralılara acil şifalar, geride kalanlara sabrı cemil dilerim. Ramazan-ı Şerif bu acıyan yanlarımızı da bereketiyle, mağfiretiyle, muhabbetiyle sarıp sarmalamaya geldi. Şifaya muhtaç olana bir şifa vesilesi, sabra takati yetmeyene bir tevekkül vesilesi, göçüp gidene bir rahmet ve mağfiret iklimi olarak geldi. Ne iyi etti de geldi. Şöyle derler kudema, Ramazan-ı Şerif geliyor diye sevinmek iman alametidir. Hamdolsun müminleriz. Hamdolsun kalbimizde imanımız var. Cenab-ı Hak'tan o imanı yakin eylemesini, hakkal yakin bir iman sahibi olmayı şu güzel vakitlerin hatırına niyaz ederiz. Ama dönüp insan bir kendini tartmak, bir biçmek istiyorsa kalbine bakıvermeli. Ramazan geliyor diye, sahurların tatlı telaşı, iftarların koşturmacası geliyor diye, gün içerisinde o oruçlu vakitlerin kalbe safa veren endamı geliyor diye içimizde böyle bir pırpır, bayramdaki çocuklar gibi neşeli birisi var mı yok mu? Bakın bu çok kıymetli bir ölçü, kıymetli bir kıstastır. İnsan zaten Ramazan-ı Şerif'i bu haliyle idrak edip sevinebiliyorsa müminlerdendir. Ama hiç olmazsa takliden, gayretle Ramazan geldi diye sevinivermek lazım. Hani ya oruç nasıl yapacağız siz demezsiniz de bunu kalpten bile geçirmemek orucun ruhunu incitir. Ramazan-ı Şerif mübareği incitir. Onun için sevinç içerisinde olmak lazım. Sevineceğiz. Niye sevineceğiz? Hatırlayalım o hadis-i şerifi. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbeye çıkacaklar. Minbere doğru yürürlerken şöyle bir durmuşlar.
Amin demişler. Sahabe-i kiram efendilerimiz dikkat kesilmiş. Çünkü Resul-i Ekrem Ekmelü Tahaya sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir adeti yok. Böyle bir mutadı yok. Dua da etmedi üstelik. Acaba niçin durdu ve niye amin dedi? Merak içindeler. Bir iki adım atıp bir daha duruyor Allah Resulü. Amin diyor. Sahabe efendilerimiz iyice şaşkın. Bir adım daha, bir kez daha amin. Allah Resulü minbere çıkmış. Hutbesini irad buyurmuş. Fakat sahabe efendilerimiz sabırsızlık içindeler. Acaba ne oldu az önce? Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neye amin dedi? Şu iş bir biteydi de bir etrafında halkalanıp o saadetli huzurlarında bir halkalanıp soru verseydik. Hemen hutbe ve namazın bitiminde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafına doluşmuşlar. Soruyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah böyle bir adetiniz yoktur. Üstelik bir dua da etmediniz ama biz sizi hutbeye doğru giderken 3 defa durup amin derken gördük. Bunun hikmeti neydi? Bakın şimdi dikkat buyurun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kardeşim Cibril buradaydı. Aman ya Rabbi. Cebrail Aleyhisselam gelmiş. Sahabe-i kiram efendilerimiz görmüyor ama Allah Resulü kardeşim dediği Cibril'i görüyor ve işitiyor. Ve kardeşim Cibril 3 dua etti. Ben de onun dualarına amin dedim. Sahabe-i kiram efendilerimiz radıyallahu anhum ecmain soruyorlar. Ya Resulallah, Hazreti Cibril ne diye dua etti? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ilk duası şu oldu. Anne babası yanında yaşlanıp da onlara ettiği hizmetle kendini affettiremeyene yazıklar olsun. Rahime enfuhu diyor. Burnu yere sürtülsün demek aslında. Türkçe'ye yazıklar olsun diye tercüme edebiliriz sanırım. Ben de amin dedim diyor Allah Resulü. Bakın bir müjde. Şimdi anneler, babalar, evlatlar, bir insanın anne babasının yanında yaşlanması, onların ihtiyaçlarını görmesi, hizmetinde bulunması, dualarını alması insanın cennetliklerden olması için büyük bir vesile. Yani bu imkana yetişip de kendini affettirememek zor olan. Normalde affettirmek zordur ama buna yetiştin, Allah sana böyle bir devlet verdi ve kendini affettiremedin, yazıklar olsun sana diyor Cibril Emin. Resul-i Ekrem Ekmelü Tahaya aleyhissalatü vesselam amin diyor. İkincisi, başka ne dedi ya Resulallah? Buyurdu ki senin adın anılıp da sana salatü selam etmeyene yazıklar olsun. Yani birisi yanımızda Muhammed deyiverdi aleyhissalatü vesselam. Hemen bize düşen vazife şu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyina Muhammed. Salatü selam getirmek.
Bu salatü selam o kadar kıymetli ki sevdiğim bir hocamın ifadesiyle Resul-i Ekrem Efendimiz'e ilanı aşk etmektir diyordu. Salatü selam getirmek. Ramazan şu güzel vakitlerde dilimizi buna alıştıralım. Gün içerisinde dedikodu, gıybet siz yapmazsınız da hani dedikodu, gıybet, mala yani boş, lüzumsuz konuşmalar yerine Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Madem bedenimiz oruç tutuyor, dilimize de bu suretle oruç tutturalım. İkincisi bu. Ve üçüncüsü, işte içinde bulunduğumuz iklimle alakalı olan üçüncüsü. Cibril Emin'in üçüncü duası şudur. Ramazan-ı Şerif'e erişip de kendini affettiremeyene yazıklar olsun. Şimdi bakın eriştik Ramazan-ı Şerif'e. Önümüzde 29 oruç var. Pırıl pırıl. Kalbimizi fark etmemize vesile olacak. Bizi daha insan kılacak. Bu dünyaya ne için gönderildiysek o sebebi bize ihtar edecek. O yolda olmamız hususunda bizi ikaz edecek 29 oruçlu gün var. Teravihiyle, sahuruyla, imsağıyla, oruçlu vakitleriyle, mukabelesiyle, infağıyla, tasaddukuyla, zikriyle, tesbihatıyla 29 pırlanta orada öylece duruyor. Ve biz eriştik bu Ramazan-ı Şerif'e. O zaman gayret etmeye çalışmak lazım adostlar. Affedilenlerden olmaya gayret etmek lazım. Nasıl yaparız bunu? Önce derdimiz olacak, öyle zannediyorum ki. Dert edeceğiz. Ben ne yaparsam bu Ramazan-ı Şerif'te kendisini affettirenlerden olabilirim. Hani bir yanlışımız vardır, bir kusurumuz, bir eksiğimiz vardır. Onu yapmamaya gayret edeceğiz bu Ramazan-ı Şerif'te. Hani yapmamız gerektiğini bildiğimiz halde yapamadığımız insanız ya, ihmal ettiğimiz bir şey vardır. Bak onu yapacağız işte bu Ramazan-ı Şerif'te. Cenab-ı Hak madem ki bize böyle bir imkan, böyle bir fırsat, böyle bir bahane lütfetti, biz de huzuruna çıkıp diyeceğiz ki Ya Rabbi, ben senin istediğin gibi bir kul olmaya gayret edeceğim. Bu hususta benim yardımcım sen ol. Sen inayet etmezsen ben bunu başarabilecek kimselerden değilim. Ve lütfen Habibi Edib'in aleyhissalatü vesselam'ın amin dediği o duanın hatrına, o amin dediği vaktin hatrına, bu duayı duyunca sevinen sahabe-i kiram efendilerimiz radıyallahu anhum ecmainin hatrına beni Ramazan'a erişip de affedilenlerden eyle. Ramazan geldi. Ne iyi etti de geldi. Ne güzel etti de geldi. Bu ilk sahur vakti hayırlı, mübarek, bereketli olsun efendim. Eyvallah.